Peki ne olursa çocuk zekidir mesela?
Evet.
Yani ne, hangi çizgi varsa çocuk çok zekidir diyebiliriz.
Çizgiden ziyade biz ilk etapta, evet, çizgiden ziyade Tuğba Hocam biz ilk etapta çocuğun kafa yapısını inceliyoruz.
Hastalık dışı ama.
Çünkü kafasının şekli aslında nasıl düşündüğünü gösteriyor insanın. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim. Çok çalışan, hayatı çalışmakla geçen insanların kafasının arkasına bakın dümdüzdür. Ve kafasının arkası dümdüz olan insanların hayatı çalışmakla geçer. Sebebi de şu, eğer kafanın birinci bölgesi çıkıntılı olursa bu insanlar zeki insanlardır.
Hı
Ve hayatları boyunca zekadan faydalanırlar. İkinci bölgesi etkinse, yani burada bir çıkıntı varsa, benimki gibi mesela, bu da akıllı birisi demektir. Aklını kullanarak hayatını devam ettirir. Ama hem zeka yok hem akıl yoksa bu insanlar temel insan dediğimiz gruba girerler. Özellikle göz renkleri ve saç renkleri de kahverengi ise biz bunlara eğitimde amele rengi diyoruz. Bu renge girerler ve bu insanların ömrü, hayatı çalışmakla geçer. Şimdi çocuğun da kafasının arkasına baktığınızda orada hafif bir bombe varsa ilk bölümde bu çok zeki bir çocuk demektir. Ve muhtemelen üçgen yüzlü ya da oval yüzlüdür. Bu çocuklar bulunmaz nimettir.
hı.
Çünkü bunlarda inovatif düşünce, kreatif düşünce vardır. Hem sıfırdan bilgi inşa ederler hem de farklı bilgileri bir araya getirip bilgi oluştururlar. İkincisi, ikinci bölgenin etkin olması. Bu insanlarda insani ahlaki değerleri zengin olan insanlardır. Ve başhekim gibi, emniyet müdürü gibi, vali gibi, kaymakam gibi hem insani değerlerin hem yönetim e, düşüncelerin olması gereken insanların olacağı yerler. Yani burada mesela kişinin adalet duygusu da olmalı, paylaşım duygusu da olmalı. Biliyorsunuz adalet olmadan eşitlik bir anlama gelmez. Bir şeyin eşit olduğu onun adil olduğu anlamına gelmez. Hem eşitlik hem adalet.
Hı hı.
Bunların tamamını bu kare yüzler ihtiva eder. Zaten bizim toplumumuzun büyük çoğunluğu kare yüzlü ve dikdörtgen yüzlüdür. Dikdörtgen yüzlüler liderdir. Kare yüzlüler de idarecidir. Yani biri yönetir, biri idare eder. O yüzden biz merhametli insanlarız. Biz dürüst insanlarız. Ve biz devletler kuran, kendi kurduğu devletleri yıkan toplumuz. Çünkü biz lider olan toplumuz. Şimdi burada çocuğun hani kafa yapısından sonra yüz şekline bakıyoruz. Dedik ya, dikdörtgen ve kare akıllıdır. Üçgen ve ovaller zekidir.
Hı hı.
Yuvarlaklar çok fazla o potaya girmezler. Hani burada çok basit bir örnek vereyim. Eğlenceye düşkün, keyfine düşkün, çok fazla çalışmayı sevmeyen ve çok yüzü gülen. Aslında yuvarlığa da bizim çok ihtiyacımız vardır. Çünkü ortamın neşesini arttırır, pozitif enerjiyi verir. Hadi arkadaşlar böyle bir şey verir ve bu insanlar da yuvarlak yüzlüdür. Hani yönetmeyi falan pek sevmez. Öyle çok bir şeylere kafasını yormaz. Ve genellikle gözlükleri vardır bu insanların. Hani o Amerikan filmlerinde, korku filmlerinde özellikle ilk giden kurban vardır ya, gözlüklü, hafif kilolu, böyle ürkek. Onlar yuvarlak yüzlüler aslında. Aynı zamanda eğlencelidir ve herkes sever onları mesela.
Evet.
Herkesle iyi anlaşırlar çünkü.
Şimdi çocuklarımızın bu donanımını, yeteneğini gördüğümüz zaman daha iyi yetiştiririz. Çünkü artık tanıyoruz onu. Ben buradan sormak istiyorum bütün ailelere. Çocuğunuzu ne kadar tanıyorsunuz? Çocuğunuz hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Hiç merak ettiniz mi? Yani bir evinize basit bir cihaz bile geldiğinde yanında kullanım kılavuzu var. Çocuğunuzun kullanım kılavuzuna baktınız mı hiç? Siz çocuğunuzun kullanım kılavuzuna bakmazsanız, yani e, hiç çocuğu olmayan, adı uzman olan insanlar derler ki çocuğunuza şunu asla yapmayın. Sonra biri çıkar uzmanlar uyarıyor der. Hangi uzman? Kaç çocuğu var o uzmanın? Kaç tane çocuk büyütmüş? Çocuklarınıza kesinlikle tablet vermeyin. Bu çok yanlış bir cümle mesela bana göre. Çünkü bizim zamanımızda değnek vardı. Değneği veriyorlardı, at yapıyorduk, geziyorduk mesela. Bizim zamanımızda da çocuğu oyalamak için eline bir şeyler veriliyordu.
Evet.
Şimdi o var, çocuğu oyalamak için onu veriyorlar. Hani burada şunu sorsanız mesela, e o zaman ne vereceğiz dese, bir tane hanımefendi çıksa, kardeş benim beş çocuğum var, senin kaç çocuğun? Ha benim hiç evlenmedim ben. E senin çocuğun yok. Çocuğun olsa tableti elinden aldın, ne vereceksin yerine? Onunla oyunlar oynayacağız. E beş çocuğum var, hangi biriyle oyun oynayayım? Yani burada aslında onu yapma demek yerine bunu yapmayın ama şunu yapın. Hani çözüm önerisi sunmak. Yeni bir fikir sunmak önemli olan. İşte burada fizyonomi diyor ki her çocuğun diyor bir donanımı var. Ve o donanıma uygun ona bir oyun verebilirsiniz. Mesela çocuğu görüyorum ben. Zeki çocukların iki tane belirgin özelliği var. Her şeyi birbirine katıp denerler. Özellikle çocuk kaşık tutup yemek yemeye başladığında masada ne var? Mesela bulgur pilavı, salata, yoğurt. Üçünü de birbirine katar. Şimdi çocuk diyelim ki kız çocuğu.
Hı hı.
Kız çocuğu babaya çeker, erkek çocuğu anneye çeker. Oğlan da ya kız halaya, o yüzden söylüyoruz. Şimdi anne kare, baba da diyelim ki üçgen. Kız çocuğu da üçgen ya da oval olur arkadaşlar. O yüzden orada anne kontrolcüdür, karedir. Kızım salonları birbirine karıştırma demedim mi? Şimdi çocuk ovalse küser, içine kapanır. Üçgense anneye kaynanalık yapar. Ve çocuğu görüyorum, diyorum ki bu çocuk size kaynanalık yapıyor. Ay hocam sormayın, bana nasıl zorluklar çıkarıyor biliyor musun? Hayır, sen çocuğa zorluk çıkarıyorsun. Yani çocuğu tanımıyorsun çünkü. Mesela çocuk oval yüzlü, çocuk küsüyor, hı, kapanıyor.
Evet, sanırım.
Diyor ki işte hocam diyor bizim çocuk diyor küstü kapandı diyor. E senin yüzünden. Yani çocuğunu tanımıyorsun çünkü. Çocuğunu ne kadar tanıyorsun? Hiç. Diğer tarafta mesela çocuk lider. Erkek çocuk mesela o da anne tarafına çekti ya.
Hı hı.
Şimdi baba da onunla sorun yaşıyor. Özellikle ergenlik dönemine girdikten sonra e, diyelim ki baba üçgen yüzlü, anne kare yüzlü, çocuk da ya kare ya dikdörtgen oluyor. Bu sefer babanın kararlarını sorgulamaya başlıyor. Neden? Çünkü dikdörtgen yüzlü insanlar yönetici, liderdir ve ağırbaşlıdır. Ama üçgen yüzlüler hareketlidir. Sevmiyor onu, çatışma başlıyor.
Veya şöyle söyleyeyim. Çocuğu görüyorum, diyorum ki sizin çocuğunuz kanepenin üstünden inmez. Sürekli yüksek yerlerden atlama gereği hisseder. Böyle bir, iki, üç der atlar mesela. Neden? Elmacık kemikleri yüksek olan insanlar adrenalin severler. O çocuk da adrenalin seviyor. Evde minderleri diziyor, atlıyor. Şimdi bu aslında çocuğu tanımanın en kolay yolu. Veya çocuğun parmakları ince. Demek ki hassas bir çocuk. Bu çocuk sanatsal alana yönlendirilmeli. Çocuğun parmakları kalın, etli, tombul. Bu da teknik becerisi olan, yani motor becerisi olan birisi. Bunu da mesela makine, kimya, inşaat mühendisi bu alanlara yönlendirmeli. Yani çocuğun eli mesela çizgileri çok güzel ama derin, kalın. O zaman çocuk fiziksel olarak güçlü, zihinsel olarak zayıf. Yani bu kişi ticaret yapamaz demek. Ona uygun bir alana yönlendirmek gerekiyor.
Çocuklarımızı alıp çıkıp çıkıp size geleceğiz hocam.
<laughs>
<laughs> Bence
Vallahi hocam böyle giderse, böyle giderse çok özür diliyorum, sözünüzü balla kestim. Guinness Rekorlar kitabına başvuracağız.
estağfurullah.
Buradan bin tane öğrenciyi alacağım. Bir stada on bin tane, yirmi bin tane çocuğu ailesiyle birlikte toplayacağız ve toplu bir kısa analiz yapacağız. Karakter analizi, hangi e, mesleği yapabilir, hangi sanat dalı, hangi spor dalı ve nasıl bir insanla anlaşır. Arkadaşlarının nasıl olması gerekir veya ileride eşinin nasıl olması gerekir.
Oo.
Böyle bir e, etkinlik ileride yapacağım. İnşallah o zaman insanlar çocuğunu daha iyi tanır ve bu konunun aslında ne kadar önemli olduğunu anlar.
Ya zaten böyle sizi dinledikçe ben şuna hayıflanıyorum. Yani bu kadar önemli bir şeyin neden bu kadar zamandır insanlar tarafından bilinmeyen bir şey?
Şöyle
Yani öyle değil mi? Yani bir şimdi bir astrolojiyi herkes biliyor ama bir fizyonomiyi bilen o kadar aslında daha da önemli bir şey bu.
evet. Tabii.
Yani resmen danışılacak bir kitap.
Çok güzel bir şey söyledin. Çok güzel söylediniz Tuğba Hocam. Bugün herkes astrolojiyi biliyor.
Değil mi?
Yani bugün herkes Merkür'ün retrosunun ne olduğunu biliyor.
Evet.
Ama fizyonomi, mesela Merkür retrodaymış. Ne yapalım? Çocuğa ne faydası var? İşte retro dönerse. Yani ama şöyle düşünün Tuğba Hanım, bakın beyefendiler bir araba alıyorlar mesela.
Hı hı.
Hemen bayiye gidiyorlar. üç beş fazla, abi arabanın gizli özellikleri varmış, bir açtıralım. Arabanın gizli özelliğini biliyorsun ama çocuğun gizli özellikleri için bir fizyonomiste analiz yaptırmazsın. Şimdi bizim şu anda analiz yapabilen ve çatır çatır böyle güzel analiz yapabilen altı yüz altı yüz elli civarı mezun olmuş öğrencimiz var.
Evet.
Ya da üst eğitimi devam eden öğrencimiz var ve çok nokta atışı analizler yapıyoruz.
Hmm.
Tabii ki burada herkese her bilgiyi vermiyoruz. İnsanlar bazen saçma sapan sorular soruyor. Ne zaman öleceğim gibi. Ne zaman nefesin biterse o zaman öleceksin. Yani benim bir arkadaşım vardı. Ee, Ramazan diye, kulakları çınlasın. Ona patronu gelmiş demiş ki makarnayı ne kadar haşlıyorsun demiş dakika olarak. O da pişene kadar demiş. Adam da Avrupa'yı gezmiş gelmiş. Şimdi o kadar yer görmüş gelmiş. Üç gün boyunca kendine kızdı. Dedi ki ya ben niye böyle bir soru sordum? Pişene kadar tabii ki ne kadar olacak dedi. Bu da öyle bir şey. Yani şimdi biz diyoruz ki hanımefendilere bir telefon alıyorsunuz veya bir tane air fry alıyorsunuz. Ay benimkinin bir özelliği varmış biliyor musun? Çocuğunun ne kadar özelliği var biliyor musun? Bilmiyorsun. Ay benim işte şunun şurada daha indirime girmiş biliyor musun? Daha iki gün önce gördük. İndirimde e, millet birbirini şeyle kovaladı, askıyla kovaladı. O kadınlara gidin sorun çocuğunuzun özelliklerini biliyor musunuz diye. O kıyafetlerin bir tanesinin ücreti bile analiz ücreti değil biliyor musunuz? Yani biz çocuklarımıza karşı ne kadar duyarlıyız.
Doğru.
Ama şöyle bir şey oluyor. Okulda bir sorun oluyor mesela gidip öğretmenin ümüğünü sıkmayı biliyorlar. Gidip rehber öğretmenin benim çocuğum ne demek şöyle böyle demeyi biliyorlar.
Hı hı.
Çocuğunu ne kadar tanıyorsun? Hiç. Ama körü körüne orada bir şeyler söylemeyi biliyorsun. Yani söyleyecek o kadar çok şeyim var ki hani burada şöyle bir şey de var. Bakın Tuğba Hanım. Şimdi üç ayaklı bir konu bu aslında. Yani çok gerçekten de çok e, geniş bir konu. Birincisi öğretmenin tespit noktasında bilgili olması lazım. Öğretmen, ben şunu istiyorum mesela, benim görüşüm bu. Türkiye'de rehber öğretmenlerin fizyonomi bilmesi gerekiyor. Temel seviyede bile olsa fizyonomi bilmesi gerekiyor. Ve aileye diyecek ki bakın siz böyle söylüyorsunuz ama çocuğunuzun şöyle bir özelliği var. Ha evet var öyle bir özellik. E niye o zaman şey yapıyorsunuz? Yani burada rehber öğretmen bir, çocuğu tanıyacak. İki, aile çocuğu tanıyacak. Aile çocuğu anlatacak. Ve üçüncüsü çocuk. Çocuk doğru bir şekilde analiz edilecek, tespit edilecek. Bakın e, benim bileğimde doğal taşlar var. üç yüze yakın doğal taş var. Doğal taş için bile uygulama yapmışlar. Taşı göster gösteriyorsunuz. Size hangi taştır, ne işe yarar, doğal mı, orijinal mi onu gösteriyor. Ama gelin görün ki insan tanımak için hani biz o kadar anlatıyoruz ki, o kadar şey yapıyoruz ki ki siz de şahitsiniz.
Evet. Neredeyse bir yıldır az buçuk şahidim yani.
Evet, çok, çok teşekkür ederim.
Şu an eminim birçok anne gidip çocuğunun kafasının arkasına bakmıştır diye düşünüyorum ben.
Bir zahmet artık yani bir zahmet bu kadar keçi boynuzu çayının ikincisini içiyorum hocam, bu kadar artık.
<laughs> Afiyet olsun. Ee, peki bu şeyin son olarak onu da sorayım. İnsanlar için psikolojimiz üzerinde de bunların etkisi var mı Ahmet Hocam?
Elbette ki olmaz mı Tuğba hocam? Yani biliyorsunuz ben davranış bilimleri uzmanıyım. Şimdi biz daima şunu söylüyoruz. Mesela yaptığımız işlerde üç şekilde gidiyoruz biz.
Hı hı.
Hani diyelim ki bir konudan bahsedeceğiz. Nedir? Psikoloji. Modern psikolojiden de bahsediyoruz. Yani e, bizim eskiden gelen geleneksel yöntemlerimizden de bahsediyoruz. Bilinçaltından da bahsediyoruz. Şimdi burada çocuğun zihniyetini anlamak için ya da insanın zihniyetini anlamak için bu çok önemli. Geçen gün bir misafirim geldi ve şöyle bir cümle kullandı.
Dedi ki Allah dedi çocuklarımızı dedi kötü insanlardan korusun. Ya da buna benzer, buna yakın bir cümle söyledi. Tam hatırlamıyorum. Ben de dedim ki hocam kötü insan yoktur. Allah herkesi normal yaratır. Celaliyet ve cemaliyet vardır. Herkeste iyi huylar ve kötü huylar vardır. Kötü çocuk yoktur. Kötü anne baba vardır. Çünkü çocuk finaldir, üretimdir, meyvedir ya da kektir. Bu kadar basit. Fırın annedir, baba ham maddedir, kek de üretimdir. Siz keke kızıyor musunuz kabarmadın diye? Terbiyesiz kek sen nasıl olur da kabarmazsın diyor musunuz? Demiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Fırından herhalde ya da yumurtanın beyazıyla şekeri iyi çırpamadım herhalde diyorsunuz. Bakın bu da böyle bir şey aslında. Şimdi ona dedim ki bakın hocam dedim sizin o kötü dediğiniz insanların da bir annesi babası var. Sadece o çocuk doğru yetiştirilememiş. Biz kötülerden evlatlarımızı koruyalım değil. Evlatlarımız kötü yetişmesin. Aslında burada söylemeniz gereken şey şu. Benim evladım da kötü olabilir. Bunu düşünmeniz lazım.
Hı hı.
Ve benim çocuğum kötü olup başkasına zarar vermesin. Müslümanın alameti neydi hocam? Biz hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Önce hiç kimseye zararın olmayacak. Sonra da insanlara faydan olacak. Bir dön bak bakalım senin kime faydan var? Veya kime zararın var? Bugüne kadar kime ne faydan olmuş mesela? Hani aslında konu bu. Biz kötü çocuk yetiştirmemeyi öğrenmeliyiz. Onun çocuğu çok kötü, bunun çocuğu kötü, senin çocuğun nasıl?
Aslında şöyle bir durum var. Yani orada çocuğu yetiştirirken biz kendi yansımamız bir yerde.
Evet.
Ama bunun birçok anne baba farkında değil. Çocuk iyi bir şey yaptığı zaman ben yetiştirdim ama kötü bir şey yaptığı zaman bunu nereden öğrendin?
Zaten <laughs> evet.
Nereden öğrenecek? Aslında senden öğrendin.
Zaten
Ama sen kendi yansımanı karşıda gördüğünde hoşuna gitmeyince bu sefer çocuğa kızan bir ebeveyn oluyor.
Tuğba hocam bizim, bizim şunu anlamamız gerekiyor. Çocuklar bizim söylediklerimizi değil, yaptıklarımızı yapar.
Aynen öyle.
Çocuk bizim ayak izimizi takip ediyor. Ha burada çok güzel bir şey söylediniz mesela.
Evet.
Ee, şeye zengine hayırlı olsun derlermiş, fakire de nereden buldun derlermiş. Şimdi burada da kişi çocuğuna iyi bir şey olursa kesin benden öğrendi diyor.
<laughs>
Kötü bir şey olursa bunu kimden öğrendi diyor.
Evet.
E kimden öğrenecek? Senden öğrendi. Çevrede tabii ki çevresel faktörler çok önemli ama herkes kendi çocuğunu düzeltirse, herkes kendi kapısının önünü temizlerse durum değişir. Bir adam çocuğu okulda başka bir çocuğa zorbalık yaptığı zaman aferin benim oğluma derse yarın celaliyet celaliyet getirir. Daha zorbası onun çocuğuna aynısını yaptığında ağlamasın. Ve şunu düşünsün, eğer ben çocuğumu düzeltirsem, o çocuğunu düzeltirse, öbür çocuğunu düzeltirse toplum düzelir. Çünkü her şey bulaşıcıdır.
Aynen.
İyilik de bulaşıcıdır, kötülük de bulaşıcıdır.
Aynen öyle. İnşallah diyoruz hocam. Çok zor ama inşallah böyle olsun.
İnşallah.
Peki.
Zor ama imkansız değil.
Şimdi <laughs> Siz ve sizin gibi hocalarımız olduğu sürece belki bu yönlendirmelerle olabilecek bir şey diyelim. Yani başka umut etmekten başka bir çaresi yok çünkü bunun.
Evet.